Çift aparat dolandırıcılığı nedir? Nasıl önlem alınabilir?
Bu en sık karşılaşılan dolandırıcılık türlerinden bir tanesi bu. En sık. Çünkü vatandaş en çok nereyi kullanır abi? ATM'leri kullanır. ATM'de gidersiniz. Hepimiz kullanıyoruz değil mi? Para çekeceksin, para yatıracaksın. Her türlü şey artık ATM'de. Şimdi bunlar çift aparat kullanıyor. Aparattan bir tanesini kart okuma yerine takıyor. Bir tane aparatı da yukarı takıyor. Kamera takıyor. Şimdi sen geliyorsun. Kartını taktın. İşlemini yaptın. Kartını da aldın gittin. Kartın kopyalanmış olabilir abi. Çünkü aynı zamanda şifreye girdin ya. Şifreyi de kamera çekiyor. Yukarıda kamera var. Şifreni çekti. Kartı da kopyasını çıkar. Zaten o kart bilgileri elinde olduğu sürece tak diye kart bastırmak onlar için çok basit bir şey. Ve hiç basılı karta bile gerek yok. İşte o herkesin bir görevi var. Orada o bilgileri alıyor, öbürü ona gönderiyor, bilmem ne yapıyor. Ve ondan sonra o ATM kartını kopyaladıktan sonra artık işi çok kolay. Sabah gittiğinizde bütün paranız çekilebilir. Ben şunu rica edeceğim bizi izleyenler ne yapmaları gerektiği konusunda. Kart okuyucularda falan o aparat falan takıldığında mutlak surette bir şey oluyor orada. Onu fark edebilirsiniz. Yani dışarıda işte bir bant izi oluyor, bir şey oluyor ya da kart zor giriyor, çıkıyor. Bir fark olabiliyor. Buna çok dikkat etsinler. Ya birazcık dikkat uyanıklık. Orada şüpheli bir şey görürlerse bankaların arasınlar. Bankalar arasınlar. Kartlarını bir süre için hesaplarını dondursunlar. Şüpheli bir şey yani fark etmeleri durumunda. Yani bu bir önlem olarak son derece önemli. Mesela şimdi belki devamında yine şunu da konuşmak lazım. Aynı bir de kart sıkıştırma dolandırıcılar. ATM'de kart sıkıştırma dolandırıcılar. Şimdi bu da şu şekilde yapılıyor. Kart okuyucuya bir yapışkan bir şey koyuyor. Şimdi kartını siz koyuyorsunuz, takıyorsunuz. İşlem yapacak kart tekrar alamıyorsunuz. Çıkmıyor. Çıkmayınca orada sözde böyle hani bir de şık giyiniyorlar falan. Birisi geliyor. Diyor ki ne oldu diyor, yardım edeyim diyor. İcabında hani birisi yardım ediyor abi icabında. Böyle böyle kart sıkıştı. O zaman diyor hiç merak etme diyor. Ben şimdi o kartı sana çıkartırım diyor. Ne yapacağım diyor. Şifreni gir diyor. Merak etme ben diyor bakmıyorum diyor. Böyle yapıyor. Sırtını dönüyor. Şifreni gir diyor. Olmadı mı diyor. Çıkmadı mı? Bir daha gir diyor. 3 defa girdiriyor. O sırtını dönüyor ama diğer eleman da orada güya o da işlem bekleyen yabancı gibi görünüyor. Diğer eleman şifreyi görüyor veya çekiyor telefonuyla. Yani güya yardım eden değil de orada alakasız gibi duran çekiyor. Yani bir yerde de güven sağlıyor. Bir yerde güven sağlıyor. Yani sırtını dönüyor yani şifre girerken. Olmadı mı halen daha? O zaman bir dakika diyor. Ben diyor hani yaptığım işi yarım bırakmayayım diye size yardım edeyim diyor. Hemen müşteri hizmetlerini arıyor. Veya orada başka birisi, başka bir eleman giriyor devreye. Müşteri hizmetlerini güya arıyor. Arada kendi adamları. Bankayla alakası yok bunların hiçbirisi. Kendi o çetenin birisini arıyor. Hatta şunu söyleyeyim size, önemli bir şey söyleyelim. Numaraları bunların 0850 ile başlayabiliyor. Güven uyandırmak için. Bakıyor adam vatandaş 0850 tamam.
Diyor ki şunu şunu yapın, şunu şunu yapın diyor güya. Diyor ki vatandaşa kartını iptal ettik, bitti diyor. Tamam diyor, artık sen rahat edebilirsin, gidebilirsin diyor. Vatandaş gitti. Şifre ellerine, vatandaş uzaklaştı artık. Artık emin ol, kartı iptal edildi ya. Ama şeyi aradılar ya sözde. Halbuki kardeşim kendini arasana. Orada cımbızla çekiyor kartı. Kartı takıyor daha hemen ardı ardına. Ya da başka bir ATM'ye gidiyor oradan artık. Hemen orada hesabı boşaltıyorlar. Yani adamın hesabını boşaltıyorlar. Burada vatandaşın yapması gereken şey şu. Kesinlikle ben yardım ederim abi. Yabancı sana niye yardım etsin? Sen böyle bir durumla daha şeyin başından ayrılmadan hemen kendi bankanı arayacaksın. Kendi bankanın kartını iptal ettireceksin. Hiç ayrılmayacaksın orada. Bu ayrıca işlem yapacağın zaman kart okuyucuya kartını da takmadan önce bak. Orada çünkü mutlaka bir iz bırakabiliyorlar. Yapışkan bir şey bırakabiliyorlar.